Şöyle gelişti mevzu. Bana dedi ki senin hani çok sıkıntı yaşadığının farkındayız. Yani adapte olamadığın ekibe, ülkeye adapte olamadığın farkındayız. Zor süreçlerden geçiyorsun ama bizle dedi iletişim kurmuyorsun dedi. Bu dedi bizi üzüyor dedi. Bunu dedi çözmek istiyoruz biz. Sana dedi nasıl yardımcı olabiliriz? Şimdi bana böyle bir yapıcı soru gelince ben alışık değilim ki sen bunu niye yapamıyorsun? Ya alışmışız. Yapıcı bir şey gelince <laughs> eblek gibi kaldım ben de. Cevap veremiyorum hani tuzak mı diyorum bana? Bir şey desem bana karşı mı kullanacak modundayım. Gerçekten şaka yapmıyorum böyleyim. Çok belki ben fazla abartmış olabilirim ama yani alışmadık yerde dondurmuyor. Adamla açık açık konuştuk bir süre sonra. Ben biraz da hık mık ettikten sonra bir süre sonra açıldım. Dedim ki ekip dedim çok başarılı. Yani herkes dedim kendi başına birçok şeyini yapabiliyor dedim. Ben dedim yapamıyorum. Yani ben dedim sırıtıyorum arada. Kendim dedim farkındayım bunun. Yani ben bunu söylerken şu kafa yapısındaydım bu arada. Hani. Ben dedim zehrimi dökeyim artık. Kovuyorsanız da kovun kardeşim yani. İtiraf moduna itirafçıyım yani artık. Hani suçları itiraf eden itirafçıyım ben aslında o iç dünyamda. Bana adam şey dedi. Ya dedi senin dedi bilmediğini biliyoruz. Sen dedi Windows 10 developer olarak geldin. Biz seni ASP.NET'e soktuk. Web development'a soktuk. Senin dedi bilmediğini biliyoruz. Biz zaten senin bu projeye dahil edilme sebebin öğrenmen ve bir sene iki sene sonraki büyük projelere hazırlanman dedi. Ben dedim bana dedim bunu niye dedim baştan <laughs> söylemiyorsunuz. Ben de hep çünkü Türkiye'de hep sorumluluğu üzerimize yüklemişler. Ben Türkiye'de 10 tane yakın freelance iş yaptım. Windows 10'a yaptım, web'e yaptım, PHP bir sürü iş yaptım. Hepsinde grafiğinden web'in tasarımına, işte veri tabanına yani uygulamaları, web siteleri başından en sonuna kadar ben yaptım. Ben hep alışmışım bütün sorumluluğun böyle bir kişiye atılmasına. Ben hala o şekildeymiş gibi beklediğim için iş bölünmesi, böyle ekiplerin farklı işler yapması, farklı şekilde odaklar seçmesi bana aşina aldığım bir şey olmadığı için biraz anormal geldi. Beklemedim. Adam bana bunları söyledi. Dedi ki biz zaten seni yetiştirmek için bu ekibi aldık. Biz zaten sana bir mentor atanacak dedi birkaç gün içerisinde. Her yeni gelen çalışana atanıyor bu dedi özel yani genç her arkadaşa atanıyor dedi bu mentorlar. Hani dedi böyle bir şeyle alakası yok hani performansında dedi bir alakası yok. Şirket kültürüne adapte olması için de atıyoruz. Böyle bir mentor. Ben inanılmaz rahatladım. Çünkü ben şu farkındalığa vardım. Dedim ki yalan atmak zorunda değilim artık. Bir şeylerin üstünü örtmek zorunda değilim. Yapamadığım zaman dedim karşıdaki insanlar neden yapamadığımı, yapamamamın normal olduğunu dedim farkındalar. Ve bana en son şey sordu. Dedi ki biz dedi sana dedi nasıl yardımcı oluruz? Sen bize bir dedi öneri yap. Biz dedi bunu değerlendirelim. Sana dedi öyle yardımcı olalım. Sen nasıl daha iyi verimli olacağına inanıyorsan, nasıl daha hızlı gelişeceğine inanıyorsan dedi öyle yapalım. Ya bu benim için çok değerli bir şey. Bunu Türkiye'de çok kaliteli ekiplerde çalışmamış arkadaşlar muhtemelen anlarlar.
Bu karşıdan gelen bu empati ve pozitif yapıcılık inanılmaz bir motivasyon. Yani bu konuşmayı yaparken ben içimde böyle hani şeyler oluyor böyle. Hani şuradan böyle gözyaşı yükseliyor, anladın mı? Ağlayacaksın. Yani çünkü alışmamışsın. İnsan yerine koyulmak garip geliyor insana. Ben dedim ki ya ben dedim bir sorun yaşadığım zaman istiyorum birisine sorabileyim. Çünkü bazen diyorum cevabı 30 saniyelik bir şey oluyor ama ben bazen saatlerce arayıp hem dil uyuşmazlığından, hani çünkü İngilizce tamamen İngilizce çalışma hayatına yeni başlamış. O İngilizce zaten bambaşka bir konu. Zaten o pratiği yaşamamış, o pratiği tıkır tıkır alamamış insanlar da zor oluyor. Öyle kolay bir şey olmuyor. Direkt bir İngilizce konuşulan bir ortama düşülmesi. Öyle bir sorunum var zaten dedim. Derdimi anlatamıyorum bazen. Tamam dedi, bizi zaten sormana açığız. Ondan sonra bana daha sonra benim yöneticiliğimi de yapan bir arkadaşı benim ekipteki pair programming denen bu şeye atadılar. Yani böyle beraber birlikte kod yazdığımız, kafa kafaya verdiğimiz, sorun çözümü falan bir metoda bizi bağladılar. Oradan devam ettik. Bana inanılmaz faydası oldu. Aynı zamanda şunu önerdim mesela konuşmada ben. Dedim ki bana dedim verdiğiniz testler dedim biraz dedim büyük kalıyor şu anda. Hani 3 teknoloji dedim kullanmak ve öğrenmek zorunda kalıyorum. Hem ASP.NET'te arkada backend yazıyorum. Hem Razor'da bir şeyler gösteriyorum. Hem bir de ona dedim Angular entegre ediyorum. Bir de hani görüntüyü Bootstrap ve şunu bunu dedim ayarlamaya çalışıyorum. Biraz dedim hani kayboluyorum dedim. Bana dedim bir tanesini verseniz. Tamam dedim. Bana daha ufak testler vermeye başladılar. Bir çalışana değer vermenin ne kadar önemli olduğunu şöyle anlatayım size. Ben bir haftada bak 4 hafta orada acı çektim. Anlattım çok birkaç dakika önce. 4 hafta acı çektim. Yapamıyorum, bitiremiyorum, olmuyor, yetişmiyor. Evde olmama rağmen yetişmiyor. Bana bu rahatlık verildikten sonra ben aynı işleri bir hafta sonra yapabilmeye başladım. Çünkü şu stres varmış bende. Hani gol atamayan forvet stresi varmış bende. Hani gol atamıyorum, seneye kontratımı yenilemeyecekler korkusu varmış bende. Bu gidince dedim ki ben dedim ya geç bitmese de geç de bitse hatalı olsa dedim. Sıkıntı yok. Yap dedim onu. Yapmaya başladım. Çatır çatır yapıyorum. Ve yapabiliyormuş ben. Düşünsenize yapamamamın tek sebebi o gerginlikmiş. Hata yapma korkusu, çaktırmama korkusu, o mükemmeliyetçiyim ama yani mükemmel yapabilmekten çok uzak ama mükemmeliyetçi olmaya çalışıyorum. Olmuyor yani. Tekerlek yapmayı bilmeyip arabayı ben mükemmel yapayım demeye benziyor. Tekerleği yapamıyorsun daha. Arabayı nasıl yapacaksın? Ama işte o özgüven verilince demek ki gerçekten insanın verimi, performansı, üretken inanılmaz artıyormuş. Ben bunu hakikaten beklemezdim ama gerçekten insanın psikolojisinin yönetimi, iş yerinde ona güven verilmesi, rahatlık, huzur sunulması bambaşka bir şey. İstediğim saatte gelip istediğim saatte gidiyordum. 8'de gidip 4'te çıkıyordum, 7'de gidip 3'te çıkıyordum. Yani istediğim saatte gidiyorum. 8 saatimi tamamlayınca Kaçtım. Hiç kimse de demiyor ki aga sen nereye gidiyorsun? Niye bu saatte gidiyorsun? Toplantıları kaçırmadığın sürece her saat herkese uygun. Özetle ben böyle bir şey yaşadım ve bu bence ne yapıp edip ülkenin bir şekilde damarlarına enjekte etmemiz gereken bir şey. Yani çok çok önemli. Yani mutlu çalıştım ben. Hayat bak o günden beri 4. senemi dolduruyorum ben. Mutsuz çalıştığım gün 2 haftayı geçmez ya. Hani gerçekten geçmez. Ve o da işin stresinden değil. Yani genellikle yaşadığım kişisel olaylardan dolayı böyle mutsuz çalıştığım zamanlar oldu. Ben hala hani mutsuz kalkmıyorum. Millet hani pazartesi sendromu diye bir şey var ya, bende yok o. Hiç olmadı bende pazartesi sendromu. Sıfır yalan, sıfır şaka. Ben hiç bana sorulmadığı takdirde sabahlayıp proje yaptığımı hatırlıyorum. Hiç kimse istemiyor ve bunu tavsiye de etmiyorlar. Hani istemem yan cebime durumu da söz konusu değil. Birine git desen ki aga ben 2 gün uyumadan 48 saat çalıştım. Onurcuğum bunu lütfen yapma hani. Bu hem sana hem ekibe hem planlamaya zarar veriyor. Duyarsın bunu. Benim şirkette duyarım bunu en azından. Tabii her şirket böyle değildir ama ya bu inanın sana inanılmaz bir rahatlık veriyor. Ben bunu şu anda elimde olsaydı Türkiye'de muhtemelen bunu uygulardım. Uygulamaya çalışırdım. En azından bir pilot uygulama başladım. Kendi şirketim olsaydı, kendi ekibim olsaydı bunu pilot bir şekilde uygulamayı gerçekten ben çok isterdim. Ama tabii maalesef genellikle kalın kafalı patron şirketleri de var halen çok fazla. Ya çok da maval okumak istemiyorum. 5 senedir hiçbir profesyonel aktivitem olmadı Türkiye'de. Dolayısıyla belki değişmiştir, belki daha iyidir. Ama ya biliyorum işten çıkan, giden çıkan arkadaşlarım var. Mükemmelliyetçi insan dolayısıyla Türkiye'de çok mutlu çalışamıyor. Ben burada çalışıyorum. Çok mükemmeliyetçi değilim ama çok rahat ya. Gerçekten rahat yani. Çok rahat. <laughs> Kullanmak istediğim kelime de kullanamıyorum. YouTube'un nasıl reaksiyon verdiğini bilmiyorum o kelimelere. Girmiyorum o topa o yüzden. Dolayısıyla benim ilk işimdeki maceram böyleydi. 4 senelik zaman zarfında kaç tane projede çalıştım? Ayrı müşteride çalıştım. 6 farklı müşteride çalıştım. 10-12 tane de projede çalıştım herhalde farklı. Daha da fazla olabilir. İrili ufaklı çünkü çok vardı arada. Bir tane müşterim hariç, yani bir tane outsource edildiğim bir yer hariç ben hep çok keyif aldım çalışmaktan. Hem ekiplerle hem müşterilerle hem onların patronlarıyla, yani genel olarak keyifliydi. Yaklaşık bir, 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 bir buçuk sene önce bir proje talebi geldi bana. Halihazırda bulunduğum müşteri yeni bir proje yapmak istedi. Çok eski bir web arayüzleri var. Buradan bir şeylerin muayenesini yapıyorlar böyle. Mesela gidiyorlar sahaya iniyorlar devlet çalışanları. Mesela sizin su deponuz var. Su deposuna mesela ya da yakıt deponuz var. Benzincisiniz. Su deponuz var. Böyle çeşitli sıvıları tuttuğunuz depolarınız var. Bunlara gidip muayene ediyorlar. Inspection yapıyorlar. İşte gidiyor, cihazını alıyor. Taşma kontrolü tamam. Taşma önleyici var. Yanma önleyici var. Otomatik söndürme sistemi var. Tamamen boş kalmasın sensörü çalışıyor. Böyle işte bunları kontrol ettikleri bir sistemleri var ama inanılmaz ilkel. Yani jQuery ile yapmışlar zamanında.
Derme çatma ve çalışmıyor. Binlerce hatası var. Kağıda, deftere not al daha iyi. Dediler ki biz bunu modernleştirmek istiyoruz. Bu olduğu esnada bizim outsource edildiğimiz ekipteki architect, yani yazılım mimarisini yapan arkadaşı başka projeye aldılar. O yazılım mimarı kalmadı bizim ekipte. Ben de o esnaya kadar hani kendi halinde takılan hani full stack developer'ım, hani öyle bir ben yazılım mimarisi biliyorum gibi bir iddiam yok. İşte proje geldi. Bana dediler ki Onur ne düşünüyorsun? Ben bu soruyu düşünmeye başladım. Dedim hakikaten acaba ne düşünüyorum? Birkaç öneri yaptım. Dedim böyle yapılırsa böyle olur. Bunun artısı eksisi bu. Bunu yaparsak bu. Bunu yaparsak bu. Şöyle söyleyeyim. Yapılan projenin kapsamı gerçekten çok büyük. Yani ilk çalıştığım projenin 5 kişilik yazılım ekibinin çalıştığı projenin 2-2,5 katı daha büyüktü belki. Hem alacağı süre olarak hem karmaşa olarak çok daha şeydi. Mesela ilk çalıştığım proje data alayım, data listeleyeyim, data güncelleyeyim, data yazayım. Bu 4 data sileyim. Bu 4-5 operasyon arasında gidip geliyorsun. Ekstrem bir şey yok. Veriyi al göster, veriyi gönder kaydet. Sürekli bunu yapıyorsun. Ama bu projede teknik challenge'lar var. Nasıl yapacağımızı bilmediğimiz olaylar var yani projede. Bu arkadaşlar bu inspection'ları, muayeneleri iPad ile yapıyorlardı. Ama inspection yapmaya gittikleri yerde bazen internet olmuyor. İnternet yokken web site yapmışlar. Web siteye erişemiyorsun. Birçok sorunları vardı. Dediler ki bunların hepsini çözmek istiyoruz. Bizim ekibin lideri, yani bizim account manager'ımız, proje yöneticimiz, işte benimle konuştu. Ben tavsiyelerimi anlattım falan. Ondan sonra işte bunu gitti bizim şirketin kendisiyle görüştüm. Birkaç tane yazılım mimarıyla. İyi fikir demişler. Yapılabilir demişler. İşte bana ondan sonra arkadaş gelip dedi ki sen dedi bu ekibin, bu projenin dedi lead developer olmak ister misin? Bana dedim fark etmez dedim, ben yaparım yani. Çok dedim bir şey fark etmez benim için. Planlamaya başladım. Karşıma çıkacak sıkıntıları biraz öngörmeye çalıştım. Gerçekten böyle yazılı bir plan çıkarttım. Böyle 10-15 sayfa bir plan çıkarttım. Ben bunları buna sundum. Ben o planı hazırladığımda şöyle bir çekincem vardı. Dedim ki bu dedim plan dedim çok dedim belirsizlik var bunda. Hani bütün proje anlattım nasıl neyin yapılacağını ama hani çok dedim ben bakınca belirsizlikler görüyorum. Hani kararlaştırılmamış, oluru var mı emin olunmayan şeyler görüyorum. Karşı tarafın ekibi bunu inceleyince dediler ki bizim bu hayatımızda gördüğümüz en detaylı ön planlamalardan biri. Dedim ki harbi mi? <laughs> Gerçekten öyle oldu yani. Bir an dedim acaba beni mi yiyorlar? Beni yemiyorlarmış. Bana sonra ciddi bir gaz verildi. Dediler ki Onur biz şunu yapmak. Yani normal dediler ki ekibe bir architect dahil edebiliriz. Bütün bu işleri o yapabilir. Ama dedi ki biz sana bir şans vermek istiyoruz. Sen bunu yap dediler. İstiyorsan bir junior developer daha alalım dedi. Hem eğiteceğin hem talep destek alabileceğin dedim. Gerek yok dedim. Ben dedim tek tabanca. Bana böyle bir gazı verince ben zaten yükseldim. Veri tabanında bir ton iş vardı. Oracle'da. Hiç bilmiyordum Oracle. Hepsini ben yaptım. Backend tarafında bilmediğim birçok şeyi hem çözdüm hem öğrendim hem Entegre ettim. Ön tarafta da Angular kullandım. O zaman Angular 7 vardı. Onu kullandık ön tarafta da. Dediğim gibi ben ilk projeyi biz, benim ilk çalıştığım proje 6 aylık bir süreç. 6 ay sürmüştü. 5 yazılımcısı vardı. Burada biz 2,5 yazılımcı bu projeyi 3-3,5 ayda bitirdik ve sıfır şaka, bu projenin %90'ını ben yaptım. Tek başıma yaptım yani oturup. Planlamasını yaptım. Veri tabanını tasarladım. Migration'ı, her şeyini ben yaptım ve beklemediğim bir performans. Ben demek ki gazı alınca dedim ben yapıyormuşum. Promotion verdiler zaten hani ödül olarak. Senior developer yaptılar beni. <laughs> Çok bir senior oldum. Ben onu yapabildiğime göre de senior'mışım diyerekten ben de çok keyifli bir şekilde kabul ettim. Hatta haberi de Türkiye'de almıştım denizdeyken. Çok o da korkunç ya. 1,5 ay Türkiye'deyim, 1,5 ay Türkiye'deyim. Tatilin son zamanları. Uluslararası telefondan Türkiye'deki numaramı yöneticim arıyor. Dedim ki acaba ne bok yedim acaba ben modundayım. <laughs> Çünkü alışmışım yani. Birisi ansızın beklenmedik bir zamanda aradığı zaman bela. Acaba ne bela geliyordu moduna giriyorum. Neyse aradım menajerimi, açtım dedim. Is everything okay falan modunda ben böyle kaşlarım çatık. Acaba ne zaman iş akdime son veriliyor modunda <laughs> telefonu açtım. Dedi ki bir haberim var. Seni promote ediyoruz dedi. Dedim ha? İşte güzel. Maaşa zam yapıyorlar. Bir bonus veriyorlar falan filan. Böyle beklemediğim anda güzel bir sürpriz oldu. Bu da insana değer verdiklerini gösteriyor bence. Çünkü normalde Türkiye'de sanıyorum ki birçok insan hani çok sabit belirlenmiş hedeflere ulaşınca promotion alıyorlar ya da bunu biraz kovalamaları gerekiyor. En azından benim edindiğim izlenim böyle. Ya da iş değiştirirken ancak hani yeni bir title'la başlayabiliyorsun. Ben ne talebim oldu ne bir şeyim oldu bana normalde 3-3,5 senede bizim şirkette herkes promotion alıyor. Yani internal kaynaklarımızda süreç öyle görünüyor. Genellikle 3,5 ile 4 sene arasında böyle bir sürede ilk promotion'ı alıyor insanlar. Bana 2 sene daha tam ucu ucuna dolmuştu. Evet, 2 sene yeni dolmuştu şirkette. Bana verdiler onu. Hatta ondan sonra benim yöneticim şirketten ayrılırken bu koronadan birkaç ay öncesine tekabül ediyor. Beni tekrar promote etmek istedi. Ben de dedim ki bu yeni promotion'da manager pozisyonuna geçtiğin için orada birkaç tane fazla sorumluluk var. Dedim ben onları dedim, istediğimden emin değilim. Dedim ben dedim, rahatım. Keyfim yerinde. Yani hayatımdaki birçok zaman dedim bana kalıyor. O yüzden dedim çok istemiyorum. Biraz dedim bekleyelim. Tamam dedi. Sonra menajerim değişti zaten. Benim arkadaş şirketten ayrıldı. Sonra korona çıktı. Zaten promotion iptal edildi korona çıkınca.
Böyle bir süreç. Çok şey öğretti bana Amerika'da çalışmak ama en önemli bence çıkarımım şu oldu. Birçok şeyi hakikaten hani açık bir kafayla gelmek gerekiyor. Bunu söylemesi çok kolay, duyması da çok kolay ama yapması gerçekten zor. Çünkü bildiğiniz, içinde büyüdüğünüz kültürün, hayat tarzının size olan etkilerini unutmak öyle çok kolay olmuyor. 4 hafta bahane, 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 bahane böyle yani alarm veriyordu artık. Ve ben onun farkına varmadım. O yüzden o açık kafayla gelmek çok önemli. Çünkü neyi öğreneceğinizi bilemiyorsunuz. O kapalı kafayla gelince onu öğrenemiyorsunuz ama birazcık böyle açık kafayla gelebilirsiniz. Ben mesela açık kafayla gelememişim çok. İstediğim kadar açık gelememişim. Ama bunu başarırsam biraz daha açık olayım, hayata sıfırdan başlayayım duygusuna oturtabilirsem bence çok daha hızlı ilerliyor bir şeyler. En büyük örneğini ben kendimde yaşadım bunu. YouTube kanalında genellikle bu aralıkta içerikler paylaşmak istiyorum. Hem benim sıkılmamı engeller hem belki birilerine küçük bir faydası olur. En azından belki eğlenirsiniz. Ben şuna inanıyorum. Birilerinin tecrübelerini dinlemek iç dünyanızda bir yerlerde bu küçük size edinimler sağlayacağına inanıyorum. Mesela Türkiye'de yaşadığınız o gizli mobbingin <laughs> farkına varmanızı sağlayabilirim belki. O girdabın içinden çıkmadan, o girdabın içinde yeterince zaman harcamadan o girdapta, o çukurda tıkıldığını anlamıyorsun bazen. Gerçi şu korona sürecinde hani kimin o girdiği girdaptan şikayet etme lüksü var bilmiyorum ama clickbait yapacağım ben de. Clickbait, aynen. Şu anda benim kafamdan geçen bu videoya başlığına şu. Yurt dışında çalışan yazılımcının tecrübeleri atıyorum. İşte part 1, part 2 ya da işte Amerika'da bir yazılımcının paylaştığı deneyimler ya da Amerika'da çalışan bilmem neyin bilmem nesi, böyle hani aklıma şeyler geliyor. Halbuki clickbait yap. Amerika'da başıma gelenler, ünlem ünlem, inanmayacaksınız. Ne yaptım? Çalıştım ve para kazandım. <laughs> Niye öyle bir şey yaptıysam durduk yere, halbuki homeless ol, takıl tertemiz yemek veriyorlar. Bence o kadar. Başka bir şey verdiklerini düşünmüyorum. Amerika var ya, kapitalizmin zirvesi. Yani hadi canım diyenler var. Diyenler vardır videoda ama şu anda videoya karşı. Buraya gelmeden onu anlamıyorsun. Yani kapitalizm bu adamların damarına o kadar işlemiş ki farkında değil yani. Hani dinden daha çok nüfuz etmiş bunlara. Videonun sonuna kadar geldiğiniz için teşekkürler. Umarım sohbeti beğenmişsinizdir. Genel olarak böyle videolar çekmeye çalışacağım. Anlattığım şeylerle ilgili bir yorumunuz varsa, bir sorunuz varsa veya herhangi bir konuda benim yardımcı olabileceğim bir tavsiye ihtiyacınız varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Hepsini okumaya çalışacağım, cevap vermeye çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.